Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere etli nohut nasıl yapılır bunu anlatacağız. Öncelikle akşamdan yarım kilo nohutu e, ıslatmıştık soğuk suyla. E, o suyla bir gece bekledi, şişti hafif. Şimdi de e, güzelce yıkadıktan sonra tekrar bir tencereye su aldık ve nohutu içerisine ekledik. Bu suyla da bir taşım kaynatacağız, yumuşatacağız nohutumuzu. Ondan sonra süzüp tekrar e, pişireceğiz. Şimdi daha kolay pişmesi için de bir çay kaşığı karbonat ilave ettik. E, bu daha yumuşak olması ve daha kolay pişmesi için e, karbonat bu işlevi sağlıyor. Şimdi bir taşım nohutumuzu ocağın üzerine aldık, kaynamaya bırakalım. Nohutumuz haşlandı. Haşlanmış olduğu bu suyu süzüp e, kenara alacağız ve yemeğimizi yapma aşamasına geçeceğiz. Et. Haşlanmış nohutumuzu süzdürdük, kenara alıyoruz. O arada biz soğanını hazırlayalım ve yemeğimizi yapma aşamasına geçelim. Nohutumuzu yapmak için bir tencereye önce sıvı yağımızı alıyoruz. Üzerine soğanımızı ekleyeceğiz. Bir adet ince ince çorbalık doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı da ekledik. Güzelce kavuruyoruz pembeleşinceye kadar soğanımızı. Nohutumuzun soğanı kavruldu. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz ve salçayla birlikte tekrar kavuruyoruz. Nohutumuzun tabanına da haşlanmış, önceden karsalanmış kemikli etimiz vardı. Lezzet vermesi için şöyle iki üç kemikli eti tabanına atıyoruz. Etli nohut yapacağız. İsterseniz kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Elinizde nasıl et varsa. Biz elimizde kemikli haşlanmış et vardı. Onları ilave ettik. Üzerine nohutumuzu da ilave edip yemeğimizi pişireceğiz. Şöyle birkaç kez salçayla birlikte tabanında döndüreceğiz etlerimizi, karsalayacağız. Salçayı ve kemikli eti şöyle bir kavurduk birlikte. Şimdi nohutumuzu ilave ediyoruz, haşlanmış nohutu. Ve bir iki dakika nohutla birlikte kavurup suyunu da ekleyeceğiz. Ilık su ekleyeceğiz üzerine. Soğuk ve kaynar su eklemiyoruz. Ilık su ekleyip pişirmeye bırakacağız. bir iki dakika nohutumuzu kavuralım karıştırarak. Nohutlarımızı da kavurduk. Suyunu ilave ediyoruz, ılık su.
Şöyle yüzüne çıktı su, görmüş olduğunuz gibi yüzüne kadar su ekledik. Nohutlarımız zaten haşlandı da pişti. İçindeki et de pişmiş. Şöyle bir iki kaynayacak bir taşım. Ondan sonra da bir iki üç dakika pişirip altını kapatacağız. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Göz kararı yemeğin e, miktarına göre tuzumuzu da ekledik. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Nohutumuz pişti. Artık altını kapatıyoruz. Pilavla servis edebilirsiniz yemeğimizi. İlk sıcağı gittikten sonra servis edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi etli nohutumuz servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.